Vurun davullar kocaman kocaman. Pehlivanların şöleni var. Duysun bütün cihan. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Er Meydanı'nda.
Bugün Antalya'mızın güzel ilçelerinden birisi Alanya Gökbel güreşlerindeyiz. Bu yıl 17.si gerçekleşiyor. Atamızın dediği gibi ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyorum ve bütün güreşçilerimize Allah derman versin. Güreşçilerimizin gözlerinden öpüyorum. Güreşçilerimizin bugüne gelmesinde emek var. Anneleri var, babaları, ailesi var, kıymetli hocaları var. Atasporuna sahip çıkan, güreşe destek olan yağcısından, antrenmanından katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. İyi güreşen kazansın. Hiçbir zaman benden torpil yok. İnşallah 18'inde yine Allah'ın izniyle Gökbel Yaylası'nda buluşuruz.